Evet sevgili seyirciler, bugün 28 Nisan 2021 Çarşamba, ben Bahattin Çağdaş. Misafirim Azerbaycan'dan genç bir arkadaşımız Fahreddin Abdullayev, zor söylüyorum. Şimdi bugün 28 Nisan Azerbaycan'ın işgalinin 101. yıl dönümü. Bununla ilgili bir program yaptık. Programda nasıl Azerbaycan'ın işgaline göz yumulduğunu 1920'de, 1920'nin 28 Nisan'ında işte Mustafa Kemal'in de nasıl göz yumduğunu, Azerbaycan'ı nasıl gözden çıkardığını, ne karşılığında, kaç para karşılığında gözden çıkardığını kaynaklarıyla şey yaptık. Şimdi mesela Fahrettin arkadaşımız gösterecek. Lütfen o kaynakları şey yapalım. Birincisi bu.
Zabıt cerideleri
Türkiye, ben tekrarlayayım. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin zabıt, tutanak cerideleri.
3, 4, 7, 8. Aha.
Oradan
Daha sonra işte bizim Türkiye'den Doktor Rıza
Doktor Rıza Nur Hayat ve Hatırat'ın, bunu ciddiye almıyorlar bazıları. Burada söylenenlerin aynısını şeyde teyit etti.
burada.
Meclis tutanağında değil mi? Evet.
Evet.
Meclis tutanağında Hüseyin Avni Bey miydi?
Evet. Ve Mustafa Kemal.
Hüseyin Avni Bey'in söylediğiyle Doktor Rıza Nur'un söyledikleri örtüşüyor. Onu gösterdik. Evet.
Ve Mustafa Kemal de söyleyeyim. Sonra İstiklal Harbimiz Kazım Karabekir.
İstiklal Harbimiz Kazım Karabekir'in kitabı. Kazım Karabekir 1200 sayfalık mıydı?
200 sayfaya yakın.
Yaklaşık 1200 sayfa. Kazım Karabekir zamanında şey yapmış. Her resmi evrakı da yanında tutmuş ve kitaba koymuş. O kitaba koymuş. Burada da Kazım Karabekir'in kızları duysunlar. Şu sıralar fazla Kemalist görünmeye başladılar. Başka
Rusya'dan bir araştırması işte bu Vtorjeniye veya baskın.
baskın.
İşte bu Azerice ve Rusçası var. Ivanov.
Burada ne diyor? Burada nedir can alıcı?
Burada bu nasıl, burada işgalden sonra işte bizim burada içteki kahramanlarımız, tırnak içinde söylüyorum, nasıl Zengezur, Nahçıvan ve Karabağ bölgesiyle ilgili nasıl yanlışlıklara yol verdikleri işte burada belgesiyle var.
Evet. Evet. Yani
Kısmen Türkçe'ye de tercüme olundu. Bu Gürcü ve Azeri bizim vatandaşımız tarafından Georgi Mamulya ve Ramiz Halıbı, ateşli yurt.
Evet. Od ateş demek. Odlar yurdu, ateşler yurdu.
Ve bir de bizim Mehmet Emin Resulzade'nin meclis tutanaklarından bu ise Azerbaycan Halk Cumhuriyeti'nin dış siyasetinin birinci cildinden o pasajı buradan okudum.
Evet.
İşte onu çıkartabilmedim. Onu kütüphanemden getirebilmedim.
Evet.
İşte zaman.
Olmadı. O pasajda ne diyor? O önemli pasajda o kitapta.
O pasajda işte o Yeşil Ordu'nun nasıl bir kandırmaca olduğunu, evet işte isterseniz bir defa okuyabiliriz yeniden.
Yeşil Ordu'nun. Evet. Kısaysa okuyalım.
Ha, kısa işte burada kardeşler, Türkiye Azerbaycan'ın hilaskarıdır. Milletimizin amalını uca eyleyen mukaddes bir memlekettir. Onun hilasına giden bir kuvveni biz memnuniyetle uğurlarız. Fakat bir şartla ki bu kuvvet bizim özgürlüğümüze, hürriyetimizi çiğnememiş olsun. Halbuki kardeşler, bizden soruşmadan toprağımıza geçen herhangi bir kuvve dostumuz değil, düşmanımızdır. Duyduğumuz bu tebliğat düşman tebliğatıdır. Yani Anadolu'nun imdadına gitmek bahanesiyle yurdumuza giren işgal ordusu buradan bir daha çıkmak istemeyecektir. Onların isteği 1914 hudutlarını almaktır. İşte bu yüzden oradan gelen ultimatum, işte izleyicilerimiz ilerleyen dakikalarda onu görecek.
Evet.
Yani nasıl oldu ve hangi koşullar ve hangi şartlar altında hükümet Bolşeviklere iade edildi.
Evet. Arkadaşlar burada şu var. Teşbihimiz şu, tanımımız Yeşil Ordu adı altında aslında kuzu postu, koyun postu giymiş bir şey geliyor. Pardon bu arada. Şey geliyor, kurt geliyor. Diyorlar ki işte 1920'lerde bu ordu Azerbaycan'a gelecek, oradan işte sözde Türkiye'ye yardım edecek diye geliyor. Halbuki başka yollar var. Yani Karadeniz'den direkt de gelebilir. Bu sefer Türkiye'den Mustafa Kemal ve diğerleri bir nevi referans veriyor, değil mi? Gelsin diyorlar, değil mi?
Gelsin diyorlar.
Halil Paşa
Halil Paşa
Ankara ile Bakü, Mustafa Kemal ve Halil Paşa'nın mürettebatı sonucunda haberleşmesi.
haberleşmesi, evet, muharebesi. Şimdi burada arkadaşlar Mustafa Kemal ile oranın Halil Paşa'sının telgraflaşması var. Bırakınız gelsinler diye. Aslında bu bir ihanet. Bu telgraflara tabii ulaşamıyoruz. Keşke ulaşabilsek. İşte geliyorlar ve kalıyorlar orada. İhanet ediyorlar. Azerbaycan işgal ediliyor. Bunun karşılığında işte pazarlık yapılıyor. Lenin'le yapılıyor galiba. Şu kadar altın, şu kadar şey verilirse falan diye. Ondan sonra şimdi bir de
İşte o haberleşme Lenin'den de Mustafa Kemal'in Nutuk, Tamim, Telegraf ve Beyannameleri Türk Tarih Kurumu'nun 1991 Ankara basın evinden çıkan yayınında bulabilirler. Yani kaynak istiyorlarsa oraya baksınlar.
evet. Sen göstermiştin değil mi bir tane?
Evet, o
Heh, göstermiştin, tamam. Şimdi bu arada evet şimdi burada samimi emektaşlık mıydı?
evet.
Bu olsa gerek. Evvela milli topraklarımızı, bunu Mustafa Kemal söylüyor değil mi?
Evet, bu tamim belgelerde 91 basın evinden çıkan Tarih Kurumu'nun.
Azerbaycan işgal edilecek. Yani bugün 28 Nisan, 2 gün önce 26 Nisan 1920'de Mustafa Kemal'in Lenin'le olan yazışması. Evvela milli topraklarımızı tahtı işgalde bulunduran emperyalist kuvvetleri tart ve atiyen emperyalizm aleyhine vuku bulacak mücadelatı müşterekimiz için kuvayı dahiliyemizi taazzuf ettirmek üzere şimdilik ilk taksit olarak, burada Azerbaycan'ın fiyatını veriyor. İlk taksit olarak 5 milyon altının ve takarrur ettirilecek miktarda cephane vesaire vesaiti feniyeyi harbiye ve malzemeyi sıhhiyenin ve yalnız şarkta icrayı harekat edecek kuvvetler için erzakın Rus Sovyet Cumhuriyetince temini rica olunur. İhtiramatı, faike ve hissiyatı samimi namemizin kabulünü rica ederiz diye bir mektup yazıyor Mustafa Kemal Lenin'e. Yani bu arkadaşlar bir nevi Azerbaycan'ın gözden çıkarılmasının, satılmasının bir nevi fiyatı. Parası, fiyatı yani. Evet. Şimdi Evet arkadaşlar, bakın burada Azerbaycan'ın nasıl tuzağa düşürüldüğünü, kandırıldığını. Çünkü referans veriliyor. Yani o ordu, Yeşil Ordu, sahte ordu gelecek, sizden geçecek Azerbaycan'dan Türkiye'ye yardım edecek diye geliyor ama gitmiyor. Bakın diyor ki Mustafa Kemal burada, bu ordular bizim delaletimiz, tesirimiz, etkimiz yani ve hizmetimiz sayesinde suhuletle Şimali Kafkasya'ya geçtiler. Yani biz elini kolunu bağladık, etkiledik onları ve Azerbaycan'a dahil oldular. Yani bu şey ordu, ihanet ordusu dahil oldular. Ve Azerbaycanlar da bu orduları Kemali Olgun sükunetle kabul ettiler diyor. Yani yahu sen eğer referans vermezsen Azerbaycan niye kabul etsin ki? Azerbaycan zaten direnecekti sen karışmasan, değil mi Fahrettin?
Evet, yani bunu zaten Rıza Nur da orada anlatıyor. İşte mağlup olsa bile direnecektir. Yani Mustafa Kemal, Rıza Nur'dan da size okudum.
Heh.
Hayat ve hatıratını. Yani dinlemiş olun.
Evet, onu Rıza Nur da söylüyor. Rıza Nur da söylüyor.
Evet.
Diyor, aynen söylüyor. Rıza Nur'un söylediği Milletvekili Hüseyin Avni Bey'in söyledikleriyle de örtüşüyor.
Erzurum Milletvekili. Evet.
Heh, Erzurum Milletvekili.
Her ikisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin milletvekili.
Evet.
Biri Sinop Rıza Nur, Hüseyin Avni Erzurum Milletvekili.
Evet. Evet. Yani şeye benziyor bu. Bir kedi seni dost olarak görürse gelir. Şeyini açar derler hatta. Pardon. Pençesi açıktır. Sana güvenle gelir. Güvenle gelir. Ve sen o güveni suistimal eder, onu öldürebilirsin. Zehirleyebilirsin. Bilmiyorum, teşbihte hata olur olmaz. Mustafa Kemal burada Azerbaycan'a işte şey yapıyor, bir güvence veriyor gibi. Fakat o güvence ihanete dönüşüyor. Sen karışmasan, sana demiyorum, Mustafa Kemal karışmasa o Yeşil Ordu Azerbaycan'ı işgal edemeyecek. Değil mi? Direneceksin sonuna kadar. Fahrettin.
Evet.
Heh, tamam. Evet arkadaşlar, şimdi burada da diyor ki
Yine Zabıt Ceridesi'nden.
İngilizlerle bu da şeyde
Yine Zabıt Ceridesi'nden yine.
Millet Meclisi'nin, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin zabıt ceridesinde İngilizlerle bendelik etmekle zevk alan, bak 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 görüyor musun? Yani Azerbaycanları İngilizlerle işbirliği yapmakla suçluyor. Halbuki kendisi İngilizlerle beraber. İşte bu şeye derler yani birisinin böyle suçu başkasına atması. Psikolojide projeksiyon mu derler, ne derler?
Azerbaycan'ın Müsavat hükümeti tarafından Gürcü ve Ermenilerin dahiliyle Gence'de, yani Azerbaycan'ın bir şehri, bir irtica vücuda getirildiyse de Bolşevikler bunları kamilen olgunlukla tedip, bu çok ağır, Fahrettin'in dediği gibi, uslandırma, terbiye etme, benzetmemiz şey, sirk hayvanlarını terbiye edersin ya, burada tedip ediyor.
Evet. Yalnız orada, tedip yalnız orada kullanılan bir söz abi.
Ha?
Onu ben araştırdım. Yalnızca orada Arapçası olan bu tedip sözü yalnız sirk hayvanlarının ehilleştirilmesi için kullanılan bir kelime.
Of. Arkadaşlar sadece yani sirk hayvanlarını kullandırmak için kullanılan bir kelime tedip, uslandırma, terbiye etme ve tenkil. Herkese örnek olacak bir ceza verme. Yani milletin önüne çıkarma. Bakın işte görün. İbret alın anlamında. Yani Azerbaycan halkına hem referans veriyorsun, işgal ettirtiyorsun, hem de utanmadan, affedersin bunu ben söylüyorum, terbiye edildi diyorsun ve örnek alın diyorsun. Ya neyse ya, ben çok sinirlendim. Evet sevgili seyirciler, bir sürü şey konuştuk. Ana programda görüşmek üzere, kaçırmayın. Yani şunu dinlerken bile canım sıkıldı. Bazı şeyler, takipçiler Azerbaycan'dan beni eleştiriyorlar işte, neden Atatürk'ü eleştiriyorsun, işte vatan kurtardı, etti, eyledi diye. Yani herhalde bilmiyorum artık ne olacak. Sevgili genç arkadaşım Fahrettin, ağzına sağlık. Bak söyleyemiyorum ya. Abdullayev, sağ ol.
Dolayı
Bu arada atasının ismi, yani babası,
yok, dedemin, Abdullah dedemin, yani sizin tabirinizde dedemin. Biz işte ata ya father, biz ata deriz.
siz bize
Siz baba dersiniz. İşte
ha, anladım.
grandfather sizde dede, bizde baba.
Tamam. Siz babaya ata mı diyorsunuz?
Evet.
Ha, tamam. Peki. Peki. Aman bizim ata gibi olmasın da bir sahte ata gibi. Tamam. Harika. Güzel. Arkadaşlar ana programda görüşmek üzere. Kaçırmayın. Azerbaycan'ı anlatıyoruz. Azerbaycan'a bağlanarak anlatıyoruz. Azerbaycanlı genç, pırıl pırıl bir genç anlatıyor. Fahrettin anlatıyor.
İsterseniz burada, evet abi.
Fahrettin, buyurun. Buyur, seni diyorum.
İsterseniz burada bizim Merhum Cumhurbaşkanımız Haydar Aliyev'in bir TBMM'de bir konuşması var 1998'de. İsterseniz onu da ekleyelim. Ama
Evet.
evet abi, bu merhum 3. Devlet Başkanımız, ulusal liderimiz Haydar Aliyev, o da ışıklar içinde uyusun. 1998 yılında isteyenler 32. günün arşivinde var. YouTube'dan da izleyebilir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde orada da bildiriyor ki yani Türkiye'den de birkaç kişi yeniden Azerbaycan'da bir devlet çevrişi veya darbe yapıp bizi devirmeye kalkıştılar. İşte biz de bunu önledik. Onun için biz her şeyi iyi araştırarak, öğrenerek, bilerek ve bundan ders alarak.
Evet.
Yani burada kimise tahkir, tenkit değil. Benim için şart bu. İşte bu olmuş. Ben de olanla konuşuyorum. Ben başkasıyla ilgilenmem. İşte kimler ilgilenirse paşa gönüllerim. İşte benden bu kadar abi.
Peki.
Ekleyeceğiniz soru varsa buyurun.
Yok. Senin ekleyeceğin bir şey var mı?
Hayır abi, teşekkür ederim. İyi bir program oldu. Minnettarım.
Evet. Çalışmalarımızı nasıl buluyorsun? Benim çalışmalarımı nasıl buluyorsun? Onu da ekleyelim bari.
İzledim abi. Birkaçını izledim. Sizin de o bende de var. İsterseniz bir saniye. İşte benim sizde gördüğüm bir video karşıma çıktı. O daha beni sevindirdi. İşte bu Extra Special Correspondence.
Evet. Extra Special Correspondent. İngiliz gazetecinin, ajanın yazdı.
Bu
Heh.
aşağı yukarı 10 yıldır bende var. Benim kütüphanem değerli. İşte buradan sizin o yayını gördüm.
Evet.
Ve ben de daha çok sevindim ki işte böyle bir araştırmacı, gazeteci bir arkadaş var. Ve ondan sonra da zaman zaman vakit oldukça sizin de videoları izledim.
Evet.
Çok beğendim.
Eyvallah. Eksik olma. Şimdi sevgili seyirciler, bir de şey istedi, double diploma şeyi de dikkatini çekmiş, kitabı da dikkatini çekmiş. Onu.
Evet, onun bende bir online versiyonu var.
Evet.
Sadece online ben kitaplar çok okumayı sevmem.
Evet.
İşte benim için kitaplara tokum var. İşte onlarla Yapmak bu daha zevk verici.
Evet. O Double Diploma kitabında İngiliz işte Mustafa Kemal'in bir İngiliz elçiye gel yerime Cumhurbaşkanı ol dediği kitap. O kitap işte benim yayından sonra kitabın fiyatı bayağı uçtu gitti. Bir de bulunmuyor. Zor bulunuyor. O vesileyle de konuşmuştuk Fahrettin kardeşimizle falan falan. Peki, çok teşekkür ediyorum. Evet sevgili seyirciler, ana programda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.